En iyi öksürük ilacı, soğuk algınlığı ilacı olarak balı herkes dile getiriyor. Sizler bu konuda aynı fikirde misiniz? Önerdiğiniz özel bir bal çeşidi var mı? Kaç yaştan sonrası için balı öneriyorsunuz?
Bal tabii doğanın bir mucizesi tabii ki ama tabii her şey denge halinde olmalı. Aşırı tükettiğinde onun da mutlaka zararı var. Tabii polenler var içinde, çiçek tozları, çayır, çimen, şu bu. Alerjisi yoksa bir yaşından büyük çocuklara biz balı öneriyoruz. Bir yaşından önce önermiyoruz. Çünkü botulismus dediğimiz tetanoz benzeri bir tablo oluşturabiliyor. Ondan dolayı bir yaşından altındaki çocuklara kesinlikle bal önermeyiz. Ama şu anda piyasada oldukça sahte ballar da var. Bunları ayırmak da çok mümkün değil. Herhalde bu denetimlerin çok iyi yapılması lazım tabii ki. Olabildiğince bilinen markalardan ya da güvenilir yerlerden almak daha doğru olacaktır. Balın e, aldıktan sonra yumuşatıcı özelliği vardır boğazda ve virüslerin, bakterilerin üremesini engeller. Balın böyle bir yumuşatıcı özelliği vardır. E, bir koruyucu da virüslerin, bakterilerin çoğalmasının engelleyici özelliği de olduğundan dolayı önerebiliriz. Ama alerjisi varsa, polen alerjisi varsa tabii ki onların daha dikkatli olması lazım.